Selamlar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History'dan başka bir içeriğimiz olan mobildeki strateji oyunlarına bakıyoruz serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizler birlikte neler yapmıştık dostlar? Fire of Manowar'ı incelemiştik ve yapımcısıyla kapışmıştık biliyorsunuz ki. Eğer hala izlemediyseniz izlemenizi %100 tavsiye ederim dostlarım. Bir de okullar açıldı, izlenmeler haliyle daha da düştü. Ben bunu bildiğim için arada sırada video atmaya çalışıyorum dostlar, haberiniz olsun ve bu sayede videoları da kaçırmıyorsunuz. Aşağıdan lütfen videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve Discord ekibimize katılmak istiyorsanız da açıklama kısmında bulunan Discord'umuza da gelerek bizim ekibimize katılabilirsiniz dostlar. Şu an ekipte bayağı bir boş alan var. Sizleri de bekleriz gerçekten. Şimdi en son indirdiğimiz oyunlar bunlarmış biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yani 2 ay önce yaptık bu içeriği zaten. 4. bölümde şimdi geliyor. Bence bayağı bir oyun çıkmıştır diye düşünüyorum ben. Evet, oyunumuzun açılışında bize direkt olarak Country Bar Avrupa 18'i önerdi görüyorsunuz ki. Daha da farklı oyunlar var. Ben önce şunu bir indirmek istiyorum. Yükle yapacağım. Bir sorun oluştu diyor. Galiba internetim mi koptu bakayım mı? Yo, internetim var. Neyse. Önce arkadaşlar buraya gelin bir strateji oyunları yazalım. Rise of Empire Imperial bak, bunlar reklam. Bunlara bakmaya bile gerek yok. Şu oyun zaten göründüğü gibi bir oyun değil. Keşke böyle olsa, ben böyle bir şeyler açıp bir şeyleri kapatabilsem ama resimlerinde böyle oyun eklemişler arkadaşlar ama böyle bir şey değil bu. Haberiniz olsun. Sadece oyun içinde bir bölüm var ve o bölümde istediğiniz mapleri bu şekilde oynayabiliyorsunuz ama normal şartlarda para verip yükseltmeli oyunlar. Savaş ve Barış strateji oyunu 1 milyon indirmeye ulaşmış. Ben bu oyunu hiç görmemiştim daha önce. Bunu bir indirelim isterseniz. Yükle yapacağım. Bu oyunumuz indirile dursun. Şöyle bakalım, verileriniz yedeklenmiyor. Tamam abi. State IO dünyayı fethet. Bakalım, yükle abi. İyi oyunların bazılarını seviyorum bu arada. Tower Crash strateji oyunları. Kule kapıştırıyoruz. Yükle abi. O zaman biz şey yapalım arkadaşlar. Şu anki masa üstünde bulunan dosya oyunların bazılarını silelim. Dosya şeyi oluşturmasınlar bize karşı. Şimdi mesela bu varı siliyorum. En son bunu oynamıştık. Bunun artık işimiz kalmadı. Wartime Glory'yi de siliyorum arkadaşlar. Bunu da oynamıştık. Bu arada Son Kale ile de oynamıştık sanırsam. Wartime Glory kaldırılırken biraz uzun sürüyor galiba. Şöyle bunu da kaldır. Son Kale de bu arada öyle göründüğü gibi bir oyun değil. Yeniçeri kampını falan yükseltmeye çalışıyorsunuz dostlar. Diyecektim ki uygulama çöktü. Evet, uygulama kesinlikle düzeldi. Tamam. Son Kale'yi de kaldıralım. Bu oyunun kaldırılması biraz uzun sürüyor anlamadığım bir şekilde. Bilgisayarım bu arada kötü değil. Şu an sizlere nasıl geliyor? Sizlere sesim geliyor mu? Geliyor. Güzel. Şu an bunu da kaldırıyor arkadaşlar. Kaldırmasını bekleyeceğiz. O sırada ben şunu kaldıracağım. Kaldır abi bunu da. Seçim İstanbul'da kaldıralım. Bunu sizlere serisini yapmak istedim ama siz izlemediniz arkadaşlar. Çok güzel eğleniyorduk. Evet, Savaş ve Barış geldi. Bunu buraya atacağım. Stick War Legacy'yi de kaldıralım. Bunda da bir işimiz yok.
Tamam. Güzel, bekleyeceğim. Bu arada arkadaşlar benim yan kanalım var. Yan kanalımda Hearts of Iron 4, Europa Universalis 4, CKH gibi seriler yapıyorum. Gelirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Zaten şu anda ekranda çıkması gerekiyor. Gelirseniz arkadaşlar yan kanalıma şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Dünden itibaren Rusya'dan Sovyetler Birliği'ni geri getirme serisine başladık Hoi 4'te. İzlemediyseniz %100 izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü rehber niteliğinde oynuyorum ve eğitici bir video arkadaşlar. Hadi ama kardeşim ya. Burada Avrupa modundan copy paste yapılmış mod. Bunu da kaldıracağım. Hadi oğlum. Kaldırılması uzun süre. O sırada zaten bu oyun geldi. Bu oyun burada dursun. Sonrasında Başkan ve Prison Empire seçim yarışı son kale kaldı. State IO da geldi. Bunu da kaldırıyorum. Bunu da kaldır. Ve bunu da. Başkan simülatörü pek beğenmedim ben ya. Bunu kaldıramıyorum. Bak Prison Empire yani Tutsak İmparatorluğu mu ne artık ismi. Bozuk. Heh, bunu da kaldırdık. Güzel. Pizzayı da kaldıralım ya. Pizzada da bir işimiz kalmadı zaten. Evet, bitti. Çok güzel. Şimdi iki tane oyun indirdik. Bu oyunlar burada arkadaşlar. Şimdi önce State IO'yu açıp bir gelin bir test edelim isterseniz. Çünkü nasılmış bir şey görmek istiyorum ben bu oyunu. Açıyorum oyunumuzu. State IO. Evet. Direkt olarak bu şekilde açılıyor ama siz bilgisayarda, telefonda oynarken rahat bir şekilde oynayabileceksiniz dostlar. Rengini seç diyor. Ben kırmızı olarak oynayacağım. Go. Ne yapacağım mesela? 11'sem onları yok edebiliyorum. Peki. Anladım abi. Öğretici oynatmaya çalışıyor bize. Aa bak oraları işgal ettik. Güzel. Hoşuma gider bu tür oyunlar. Şimdi ben 11'im. 12 oldum. İşgal et abi. Çabuk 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 çabuk. Şuraların artmasını bekleyeceğim. Hatta hemen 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 hemen. Kanka ben de üzerine gideyim mi? Evet, üstünlük bende burada. Ulan güzel oyunmuş ha. <laughs> Bölgeleri teker teker ele geçiriyorum. Reklamı tam ayarlayamamış. Null yazıyor. Bilgisayarda olduğu için o. Az önce kuşatamadım. Kolaymış. No thanks. Daha bir de yükseltme yapabiliyorum. Anladım abi. İşte güzel oyun arkadaşlar. Amerika'nın bölgelerini teker teker fethediyorsunuz. Lakin ben şunu bir level'e bakayım. Şimdi bakın burada yükselme. Tamam mı? Başlangıç birliklerini istersek yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Benim 200 gold'um var. 145 bir tek verdim. Artık hızlı bir şekilde başlayacaklar. Hareket hızlarını da artıyorum ve paralarını da arttıracağım. Oyunumuzu şimdi başlatabilirim.
Bak bak, ben 11 olarak başladım ona göre. Tamam. Şimdi üzerimize saldırmalarını engellememiz gerekiyor. Bakın maviler çok hızlı yükseliyor. Kırmızılar da bence eşit yükseliyorlar ya. Baba baba, adam bir yerleri fethediyor. Sıra bizde o inşallah değildir. Hemen gideyim bölgemizi güçlendireyim arkadaşlar. Yoksa bu adam bizim üzerimize atlayacak gibi. Sen de buraya git. Baba baba, hıyara bak, her yeri fethediyor. Bak sayımız arttıkça iyice kırmızılaştık, fark ettiniz mi dostlar? Bu arada aşağıdan videomuzu beğenip abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum dostlar. Bunun üzerine bir saldırabilir miyim ya? Yok ettik adamı ya. Adam parçalarına ayrıldı arkadaşlar. Tüm birliklerimi yolluyorum. Age of History'den daha güzel bir oyun bu arada. Ben beğendim. Sen kimin bölgesini alıyorsun lan? Evet, bu adamı da yok ettim. Güzel. Claim yaparsak, reklam izlersek 1080 gold veriyor. Bir reklam izleyelim arkadaşlar. Abi yine aynı oyun çıktı. Az önceki oyundu ya bu. Sesini kapat. Aa, kazandı mı lan? İlk defa... Gerizekalı. Bak. Önce bunu çekip sonra bunu lava girmesini sağlayıp sonra üzerine su döküp bu paraları alabilirdim. Bak tek yiyecek mal. 1080 gold için değer bu arada. Kapat. Evet, şu an 1080 gold'umuz var ve ben başlangıç birliklerini yükselteceğim. Kazancımı da yükseltiyorum. Amerika'yı şu an tamamen fethediyorum arkadaşlar. Hemen şuraya gideceğim. Benim base'i yok ederlerse biterim ben bu arada. Güzel. Hızlı aldık bu arada. Oo, birisi üstten bayağı büyük atak yaptı. Ben biraz pusacağım, bekleyeceğim. Dedikten sonra bunu fethettim. Tamam, güzel. Şimdi her şeyimizin artmasını beklemem lazım arkadaşlar. Çünkü üst taraftan güçlü bir birlik geliyor. Şu an aramızda sadece bunlar tutuyor bizi. Ben yükselmeden hiçbir yere girmek istemiyorum. 68 birlik. Tamam, güzel. İlk önce moru yok edeceğiz. Bayağı iyi oldu. Arkadan biraz destek verelim bizim birliklere. Güzel güzel, bak bak. Yine atağa geçtiler, gördünüz mü?
Güzel, bayağı güzel kuşattık arkadaşlar. Mor kaşınıyor. Abi dibimdeki mavi beni engelleyecek ya. Hemen elimdeki birliklerin hepsini buraya çekeceğim. Maviden kurtulabilirsek çok güzel olur ya. Tamam, maviden kurtulduk. Hey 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 hey. Geri bas oğlum. Bak oğlum, çok büyük Çanakkale Savaşı dönüyor burada. Yani birliklerin hepsini buraya aktaracağım. Evet, önce buna bir elveda diyelim. Bitirdik, güzel. Acaba şimdi globallaşacak mı? Reklam izlemeye gerek yok. Ne olacak şimdi oyun?
Supremacy 1914'te oynayabileceğin en zor ülkeler var.
Ya sen niye geldin ki ya? Ya bu adam var ya, çok toksik adam ya.
Supremacy 1914'te yeni bir
Uzun konuşup duruyor. Kapat şunu. Vallahi çok uzun konuşuyor ya. Oyunu indiresim gelmiyor onun yüzünden. Oynayacağım varsa bile. Evet, Amerika'nın daha bölümleri bitmemiş bu arada. Lanet olsun.
Oh yeah!
Lanet olsun dostum. Yanlışlıkla reklama tıklarsan olur gibi. Evet, internetim gitti arkadaşlar. Şu an rahatız, merak etmeyin. <laughs> Bizim bu binada bir sorun var şu son zamanlarda. İnternetim gidip duruyor. Reklamı şu an boşa izliyormuş gibi hissedebilirsiniz. Evet, Amerika'nın şimdi tam bölümünü ele geçireceğim. Dalsak mı acaba ya? Evet, şimdi sen buraya, sen buraya. Bak şimdi şerefsizlik yapacağım. Hemen hemen tüm birlikleri buraya çekeceğim. Adamın <laughs> bu sefer daha hızlı fethediyoruz, fark ettiniz mi arkadaşlar? İlk alan kazanır kardeşim. Her zaman böyledir bu yasa. Evet, sarı yok oldu. Sarıyı çok güzel harcadık ya. Çek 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 çek.
Boş beleş oyunlar oynamak yerine böyle bir iyi oyun oynamak daha mantıklı, evet. Lan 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 lan. Allah belanı versin. Ye men ye. İşte ben buna kaza derim. Bu ne lan? Demez sağ ol. Ya oyun...
Supremacy 1914'te oynayabileceğin en zor ülkeler var.
Ya. Senin ben var ya.
Supremacy 1914.
Ne var ne? Allah Allah. Arkadaşlar Supremacy ben oynamam şahsen. Niye biliyor musunuz? Bir tane devlete savaş açıyorsun atıyorum. 10 günde anca gidiyor o birlikler. Ben o zamana kadar ölürüm lan. Son bir kez daha. Allah tek bu oyunu oynayacağız galiba. Oynayın bu arada. Oynayın, oynattırın. Bu oyun güzel. Güzel. Sonunda bölgesini ele geçirdik. O adamı çok hızlı yok edeceğim. Önce en güçlüsüne saldırdığınız zaman hiçbir altı kalamıyor. <laughs> Artık SGG kardeşim çok kolay. No thanks.
Supremacy 1914'te oynayabileceğin en zor
Hayır. Hayır hayır hayır. Ne olur. Çok uzun reklam bu. Çok güzel bir taktiğim var. Daha mantıklı. <laughs> Supremacy 1914'te kelimesini duymak yerine. Ya abi oyunu daha şey yapabilirsiniz bu arada yani. Oynanabilir hale getirmek için lütfen uzun reklam yerine kısa reklam seçin. Tercih edin. Bak yemin ediyorum oynarım. Artık arkamızda büyük bir tehlike var. Bu adam büyük ihtimal bize çıkmak isteyebilir arkadaşlar. O yüzden... Ay lanet olsun. Lan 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 bu adam bak tehlike saçmaya başladı ha. Oo burası biraz tehlikeli dostum. Ben taşınıyorum buraya. Tüm birliklerimi buraya çekeceğim. Ne ol, kaçıyorum ben. Vallahi bak ben buralarda vs atamam. Doğanın kurallarına şey bu. Bu daha da geliyor üzerime, görüyor musunuz?
Güzel. Vallahi ben burada hayatta kalırım. Sen çok kaşınıyorsun ya. Oğlum adam 50'lik 50'lik her yere asker basmış. Dal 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 dal. Ne oldu Paşinyan? Yol çektirdin. Oh be. Aldık vallahi.
Supremacy 1914'te oynayabileceğin en zor ülkeler var.
Hayır, benden beni rahat bırak. Pis adam.
Supremacy 1914'te yeni bir maça başladığı
Çarpı çarpı ver. Sus. Tamam. Abi hala bitmedi ya. Tamam gel. Dünyaya gideceğiz bu sayede. <laughs> Hiç uğraşmadım. Nasıl gücüm yetmez ya. Ben çok kötü oynadım arkadaşlar. Evet, bizi yok etme şansları çok yüksek. Yani herkese savaş açtığımız için haliyle gücümüz kuvvetimiz yerinde değil. Ama şunu alırsam. Hey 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 hey. Dostum sen çok kötü bir adamsın. Tamam. Arkadaşlar şu an kaybetme ihtimalim çok yüksek ve burada şu an herkes güçleniyor. Aha 50 gücüm var, dur. Gir şuraya. Lan ne yaptın ya? Geçerken askerlerimi kesti. Aktarma operasyonları yapıyorum artık arkadaşlar.
Attı üzerine. Ay yavrum. Vallahi bak burası var ya çok çok kapışmalı alan arkadaşlar. Askerlerin dışarı çıkarsa nane yiyor. Güzel güzel, oyunu öğrenmeye başladım. Bölükleri artık parçalayabiliyorum. Çok güzel. Adamın bölgesini iyice yok ettim arkadaşlar. Adam var ya çok çılgınlar gibi oynuyor ha. Ye men ye. Çok güzellik. Aferin bize. Dünya açılırsa artık yeter. Bu ne lan? İstemem sağ ol. Hadi. Hadi abi. Reklam. Lan, bir an korktum adamın. Aa, Afrika kıtasına gidiyor. Çok güzel, çok güzel. Neyse dostlarım, kardeşlerim, bunu artık başka bölümlerde oynayalım. Çünkü oyun ben sevdim. Hatta sıfırdan başlayıp yine güzel bir şekilde oynayabiliriz. Sizlerden tek isteğim Discord'umuza gelmeniz. Discord'umuz açıklama kısmında ve şu an videonun içinde çıkması lazım. Discord.gg latoğuna gelirseniz oyunlarımızı oynarız beraber. Aynı şekilde aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bildirimleri açarsanız anında videolardan haberdar olabilirsiniz. Haberiniz olsun dostlarım. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.